Merhaba canım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Bugün seninle beraber bir iftar mukbang yapacağız. Daha okunmadı. Okunmadı. Burada sürprizim var sizlere. Az önce canlı yayındaydım. Hani az önce canlı yayındaydım. Neyse sayalım. Burada çorbamız var. Burada cacığımız, burada salatamız görüyorsunuz. Ee, çok fazla yansıyor. Kusura bakmayın. Burada ayranımız, burada suyumuz. Bunu abanacağım biraz sonra. Burada da baboli. Burada da baboli. Bak. Ay tüh, ters tarafıymış. Burada da baboli. Burada da... Oğlum nerede? Heh. Burada da... Burada ciğerimiz var. Burada da... Uf, çok süper koktu ya. Felaket koktu. Daha okunmadı bu arada. elli yedi, elli yedi saniye olmuş ben video başlayalı. Daha okunmadı. Burada e, okundu. Şimdi sonuna kadar beklenmeli mi beklenmemeli mi bilmiyorum. Ya ben başlıyorum. Bismillah deyip başlayacağım. Özübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah'ım YouTube'da inşallah bir milyon abone olurum. Her akşam iftardayken yemeğe başlamadan önce bir dua edin kardeşlerim. Bir istediğinizi söyleyin. Hoca eyvallah. Oh, doydum ben, hadi görüşürüz. <laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Abi yemin ederim hani ya. Şundan bir, bir pırt yiyeyim. Bir, bir pırt yiyeyim şundan. İstediğimden. Mükemmel. Oh. İnsan açken özür dilerim. İnsan açken bir şey düşünemiyor. Olmuyor yani. Olmuyor. İnsan kafası basmıyor açken. Şimdi bak bunun içerisine soğan gel soğan. Soğan gel. Salata gel. Hmm.
Yani ben bunu ne mukbangini yapayım? Yemek yiyoruz işte. Mükemmel ya. Anam babam da iç tarafta. Onlar da kebap falan yemiyorlar. Şu bulgurun tadına bir bakalım. Burası bozmuş ya. Eskiden daha iyi yemekler çıkartıyorlardı. Komple bozmuşlar. Yapacak bir şey yok. Ekmek gel buraya. Bak ekmeğe bak ekmeğe. Ekmeğe bak maşallah maşallah. Maşallah. Boğazımda kaldı. Bakın çocuklar, ben bunları ha oruç tutuyor muyum tutmuyor muyum? Ha, sana mukbang'in konusu. Oruç tutuyorum çocuklar, siz de biliyorsunuz. Ama bazılarınız oruç tutmadığımı falan düşünüyor. Ben çocuklar oruç tutuyorum. Yani günahtır tutma, <laughs> tutmamak, tutmayanlara da saygımız var. Konu bitti. Sonrasında ayransız devam edeceğiz. Şimdi babu keder. Ramazan'da bol bol videolar geliyor. Görüyorsunuz. Like da atıyorsunuz. İyi de izliyorsunuz. Allah razı olsun. Ama abone olmuyorsunuz. Niye abone olmuyorsunuz kardeş? İlla ki söyleyeyim yani. İlla ki bağıran mı? Hı? Bak gördün mü bak.
Oh. Ciğerimin yağları eridi. Hmm. Çorba. Gördüğünüz gibi her şeyden dengeli besleniyoruz. Protein, yeşillik, karbonhidrat, sebze, kalsiyum, daha çok karbonhidrat. Kendime daha güzel bir çekim alanı yaratmam lazım. Sadece onu biliyorum. Devam ki. Ekmeği az koymuşlar. Pinti, pintilik yapmışlar, ekmeği az koymuşlar. Bak, bak, bak ciğeri bak böyle. Baboli o hubbele diyen bir dayı var ya, Entepli. O sadece yiyor o dayıcım. Ben burada bir sanat icra ediyorum bak. Ben burada bir sanat icra ediyorum. Buna iki saat çatal vuramam iki saat. Bak, bak. Oh. Oh. Hmm. Videoyu iğrenç bulanlar çıkabilir şu anda. Bunun tadı böyle yenir ha. Başka türlü çıkmaz. Şunu bir bitireyim. Bu bitti. Daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz. Cacık. Oh. Sadece soğuk. Soğuk biraz. Buzdolabında. Hı hı. Bak bu ciğerin altındaki Şölen ya. Ciğer baba. Göm baba. Dur, çok oldu. Pay et, pay et. Aa, çok oldu dedik, hepsi düştü la içinden. Oğlum gözünüz olmasın. Aç karnına çekiyorum videoları. Siz de görüyorsunuz. Oh. Bu da bitti. Masadan birer birer eksiliyor dostlar. Yemin ediyorum acaba böyle bir menüyü böyle çok kibar bir insan nasıl yerdi ya? Ekmeği falan acaba eliyle tutar mıydı? Neyse biz ciğerimizi gömelim. Ama uçuyor. Allah belanızı vermesin. Kömürü yapıştırmışlar. Of. Oy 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 oy. Şu var ya şu. Bu kuyruk yağı. Cücük eci cücük. Ve son.
Artık mukbang mi oldu? Benim hunharca yemek yemem mi oldu? Sen nasıl adlandırmak istersen öyle bir yemek oldu şu anda. Aman sonucunda ne oldu biliyor musun? Ve olan benim midem oldu. Doydu. Ne çiçeğim? Çöp. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmaya ve desteklemeye devam. Öpüyorum sizleri. Çüz. Orta parmak çekmedim. Yanlışlıkla oldu. Allah orucunuzu kabul etsin.